Yaklaşım var ki bu da Aleviliğin aslında her dönem e, katliama maruz olmasına sebebiyet veren bir gaflettir. O gaflet de anamızın dediği gibi ne kadar ki sevgi bizim dinimiz, başka bir dine inanmayız desek ise orada evet elhamdülillah biz de Müslümanız demesi büyük bir gaflettir. Çünkü o insanlar bir de diyor ki mesela bunlar keşke dinlerini tanısalar, Allah'ını tanısalar. Onlar, o katiller, o caniler, o canavarlar dinlerini çok iyi tanıyorlardı. Keza onlar her katliamda olduğu gibi bir cuma namazından sonra dışarıya çıkmışlardır ve kendi inandıkları ve tek olan dinler, dinlerin adına, tek olan Allah'ların adına o canlarımızı sadece ve sadece tarihten beri olduğu gibi bunların Alevi olmadıklarından, Müslüman olmadıktan dolayı, İslam olmadıktan dolayı katline sebebiyet vermiştir. Bu konuda tüm Alevi canlar kendilerini yirmi dokuz yıl yere sonra bu konuda sorgulamaları gerekiyor.
Aynen.
Keza son Avusturya Alevi Federasyonu'nun otuz senelik mücadele sonucunda şöyle bir kazanım olmuştur ve bu dünyada ilktir. Alevilik ne Şii İslam ne Sünni İslam'dır. Alevilik Aleviliktir. Alevilik kendine özgü ayrı bir felsefi inançtır. Alevilik hiçbir din içine sığmayacak derecede dinler dışı felsefi bir inançtır. Bizim yolumuz budur ve bu yolun öğretisi